Bağlı gözüküyor ama neyse ama. Oğlum bu arada canlı gitti. Aniden internet gitti. I'm so sorry yani. Özür dilerim. Selam, ben Adal. Oğlum bir dakika, senin ismin Adal mı? Oğlum canlı gitti. Kusura bakmayın. Canlı yani internet gitti. Bakın beni oyundan da attı. Beğenin lan canlıyı. <laughs> Hani Mehmet'ti. Oğlum harbi bu arada. Ben öyle biliyordum. Oğlum ne yapacağız? Herkes gitti. <laughs> Aha. Ne? Oğlum ne yapacağım ben ya? İlk like benden. Thanks. Aga ne yapacağım? Bağlantımı kaybettim yazayım bari. Bağlantımı kop. Bağlantı kop. Kanka geleceğim birazdan ha, kafa dağıtırım. Aman seni ya. Miraç gel on. Şey benim evime gidelim. Benim. Miraç benim evime ışınlanabilir değil mi? Yeah. Ah, bir dakika kanka geleceğim birazdan. Dağıtırım. Ah, tamam. Bu arada gerçekten özür dilerim. Canlı internet kesildi. I'm so sorry. Neyse ama. <gasps> Yemekler sıfırlanmış. Yemekler sıfırlanmış. En sevdiğiniz aktivite nedir? Benim sümüklü böcek kesmek. Oğlum ben üzülüyorum bir yandan ama çok rahatlatıcı, ne yapayım. Benim galiba duş almak veya müzik dinlemek. Tabii ki de müzik dinlemek. Durun. Müzik dinlemek. Ölümüne müzik dinlemek.
Ölümüne futbol. Oğlum voleybol oynamayı çok severim bu arada. Voleybolum da iyidir. Ben basketbolu da severim ama basketboldan biraz soğudum. <gasps> Bir dakika, sen bunu nasıl değiştirebiliyorsun? Aa, değişiyor. Aa, arkadaşları da davet etmek gerek şimdi. Ölümüne futbol. En sonraki mesaj kimse gelmiyor. Zor oluş. Bu nasıl değişiyor şimdi? Oğlum ben şu lanet olası cheesecake'i arıyorum, tamam mı? Aa, mesela. Merhaba. Canlı yayın yapıyorum. Ha, bir dakika. Ay, kafayı yedim. Ne oluyor? Çocuğun tek derdi galiba aynı kıyafetler giymek. <laughs> Voleybol ne yenir? Ne? İyi. İyi. Aga be Yağmur. Kesin şey çağırdı. Neyse, bir şey demeyeceğim artık. Bir huzurumu kaçırma perileri geldi. Niye? Poppy Playtime. Senin tek derdin Poppy Playtime olması peki. <laughs> Ay. A, saçın siyah boyatınca öyle değişik gözüktü bir an. Tövbe yarabbim, başka biri sandım. Herkes aynı giyinsin aga. Herkes. Bir dakika. Ay, merhaba. Mi, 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 mi.
Onun herkes aynı tip kıyafet giysin. Aynı tip kıyafetler giyelim. Şey, herkes. Herkes. Lakanya. Ya Miraç! Şuna lazanya de bak. Lazanya. O kadar zor mu? Oğlum harbi o şey alıyor ya. Bak okulun açılması son 7 gün. Yarın benim seçmeli sınıf denemem var arkadaşlar. Sınıfım yarınki denememden belli olacak. Ve yarın ben deneme için okula gideceğim. Biliyorum. Evet. 6 gün değil mi? Bak bana demeyin böyle bunu. Çok kötü. Bir dakika. Lazanya, lapanya al işte. Ya Miraç bak gözünü seveyim yapma ya. Ne? Lan 4 gün bak. Yarın arkadaşlar benim yarın başlıyor sayılır. Ya yarın sınav, deneme. Deneme. Var, var, var. Ya abi. Benim. Ne kural koluydu. Yarın deneme var, var, var benim. Po kanalıma 9 sonra yeni banner yapıyorum ve deney yayın yaptığını görmüşümdür. Çok özür dilerim ama anlamadım kanka. Çok özür dilerim ama hiç anlamadım. Özür dilerim. Ben kıtım bu arada. Arkadaşlar bu arada gerçekten ben iğrenç bir dönemden geçiyorum. Yarın evde 8 tane doktor sor. Oğlum o bu değil de benim yarın seçmeli sınavım var okulda. Deneme. Hem de sınıfım, yeni sınıfım belli olacak. 7. sınıfa geçiyorum. Anne. Kanka anaokulu birinci mini sınıflar bugün başladı okula. Yarın benim denemem var. <laughs> Hem de sınıfım oradan belli olacak. Ama çalıştım ya. Of. Aa! Yanlışlık oldu. I'm so sorry.
I'm so sorry. Canım, yarın provam var. Ay, yarın toplamına 46 sayfa matematik sosyal çalışacağım. Oha! Kanka yayın açtığım zamanlar ya banner yapıyorumdur ya shorts videosu yükleyeceğim ya da son video atacağım zaman denk geliyor. Ya kanka oğlum bak gidebilirsiniz. Gerçekten gidebilirsiniz. Sorun yok. Gerçekten ben asla böyle şeylere kırılmam. İnsanları zorlamak gibi niyetim yok. Bundan ben rahatsız olurum yani gerçekten. Kolay gelsin Mehmet. Ha? Ay kesin sıfır alacağım. Oğlum bu deli kızlar niye benim gibi giyinmiyor? Oğlum ben biraz utanıyorum, yapmayın. Neyse ama neyse. Neyse ki sayısaldayım. Sözeldeyim. Kanka benimki nefsimi alıyorsun. Toplam 720 ne? Yarın deneme var. Var. Var benim. Oo. Üf. Sözeldeyim ben. Pinto bak. Bir dakika. Bir dakika. Aga be. Kanka bugün başıma neler geldi? Ne geldi? Neyse oğlum zaten ben de okul zamanı hiç bakamayacağım. Yani neyse. Anne telefon alıyormuş da ondan bahsediyor yani. Okula giderken. Benim de annem babam öğretmen. <laughs> Benim de geldi. İnternete yapacağım. Oğlum bugün benim başıma da iğrenç şeyler geldi ya. Bugünün iğrenç bir günü vardır büyük ihtimal.
BS'de sınırdır. Aa. Aa, bu kimdi lan? Oğlum millet ismini değiştiriyor ya. Bir dakika. Şu tarifi değiştirmem gerek. Nasıl değiştiriliyor bu? Lanet olsun, ben şu cheesecake'i bulmaya çalışıyorum. Cheesecake nasıl yapılıyor bilen var mı? Nasıl gidiyor bu? Kanka ben sabah gittim provaya, sonra dedik yayını açalım. Açtık, ben koşarken yerde su varmış, yere kapaklandım. Bir dakika. Bir dakika. Aa, bir dakika. Bir dakika okuyorum. Yere kapaklandım. Canım ayağım kaydı. Senin ne varsa acıdı bir de biraz başım kaldı. Aa, geçmiş olsun. BS'de sinir kapının camına bir koydu kolum kapının camına. Oha! Çekerken full kolum yara oldu. Hareket yapamıyorum diyor. Topuğun ayasında olmuştum. Oh. En sevdiğim vakit. Olur. Okul. Ah. Okula gidelim mi? Hadi gel. Gel. Yap. Sen gel. Bir dakika. O Miraç ama Miraç ne olacak? Neyse. Sosyali bitirmeye gidiyorum bay. Aga be. Bay. Kanka bir de parmağımı kapıya. Oo, geçmiş olsun. Oğlum bende kavga oldu. Öyle düşme falan olma. Ha bir de paten asla süremem arkadaşlar. Paten sürerken düştüm de. O da mini olay yani. En azından karnım ağrımıyordu. Zor. Oha! Oha, baga bak. Yap. Yok zaten çok az, 14 sayfa. 14 sayfa az mı? Ben bir test yaparken anırıyorum resmen. Gelin. Demek ki sen çalışkan birisin ki çok belli. Okul. Okula giriyorum ben. Okula girdim. Kanka olanla ve de kavga demişken servisteki bir kıza kavga ede. Ezgi niye kapattın? Ezgi.
Ezgi ne yaptı? Ya Ezgi oğlum niye kapattın harbi ya? Oğlum herkes kapatıyor. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Şu an kafamda ne var biliyor musunuz? Jackson Pomni'nin şarkı söylediği sahne. Aa, çok güzel sesleri. Aa. Oo, yağmur. Ben tabii ki de forma giyineceğim. Formasız asla olmayacağım. Bir dakika. Ben tabii ki de Cristiano Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Ona benzer bir forma buldum. Ya ya. Hiç like ve yorum gelmiyor. Kanka benim test 30 sayfa nasıl? 14 bir de oha oğlum harbi gerçekten. Lan oğlum ben gerizekalı falanım ya. Şimdi ay bu hiç olmaz. Söyle yarabbim. İğrenç bir zevkim var. Ben kanal kapatabilirim. Enesini atıyorum artık. Oğlum hayır ya. Aga herkes kapatıyor. Please kapatmayın. Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse. Yine sesler geliyor. Neyse. Ne? Aa! Evet. Çok çok iğrenç. Çok çok ses. Bir dakika. Allah Allah. Ne dertleri var acaba? Ses ses. Onların ses çok iyi. Onlar. Ne? Ne? Hiç anlamadım ki.
Yarın belki bakabilirim. Sadece bunu unutmayın. Hayır, saçmalamayın. İyi akşamlar diliyorum. Hayır ya Ezgi. Oha, top uçuyor. Doğru, kaleciye bellek. Oğlum kaleci zaten işe yaramıyor ki. Neyini yapıyorsunuz yani? <laughs> İşe yarasa iyi de yani. Paten sürerken yere çakıldım ya. Amma gülmüştüm. Wow! Yes! Ah! Miraç! Bir dakika. Evet! Ah! Su! Bir dakika. Whee! Su! Bir dakika. Bir dakika. Oğlum niye bu kadar eğlenceli lan? O zaman siz hepiniz Neymar tek. Saçmalamayın. Selam. Merhaba Zeynep. Hoş geldin. Bir dakika. <laughs> Hayır. Aman Mükremine de başlayacağım. Sırf komikliğine takip ediyorum bu arada. Yargılamayın. Millet neden bizi kopyalıyor? Hey, bu hoş değil. Ha, bakalım. 9. 9'a 9 yapalım. Ay! Top nerede? Aa, geç. Özel dünya için öyle oynayalım. Sadece biz oynarız. <gasps> Evet. Evet. Bir dakika.
Arkadaşlar, bu arada benim şimdi kapatmam gerek çünkü sınava çalışmam gerek. Miraç, beni de davet et. Oğlum, ben gitmeliyim. Aga be. Ben gitmeliyim. Çünkü çalışmam gerek. Çalışmak. Ben. Aga be. Sen de. Yani daha doğrusu siz arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kal. Ben şöyle üstümde bir giyineyim. Bir dakika. Neyse. Tamam.
Evet, bir canımızın sonuna daha geldik. Çünkü benim o lanet olası sınava çalışmam gerek. Ok, bay bay. Evet. Bana dua edin aga yarın için. Tamam mı? <laughs> Dua o best Lord. İyice gitgide kötüleşmeye başlıyor. İyi, ben bunu yapayım ya, zaten İspanyolca öğreniyordum. Bana yarın için dua edin. El Fatiha okuyun be. <laughs> Neyse. Evet. Yarın çok üzücü bir gün olacak. <laughs> Hoşça kalın.